Arkadaşlar acayip bir Hello Neighbor moduyla karşınızdayız. Ne bu?
Subway.
Subway yani Hello Neighbor'ın metrosu. Acayip bir şey. Hadi oyunumuza geçelim. Stroşum şimdi görüyor musun? Hiç yeraltı metrosuna girdin mi?
Aa.
Evet, İzmir'de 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 var ama gitmedik. Şuraları açalım mı?
Annem bana söz vermişti.
Aa, bir, iki, üç, dört.
İki. Dört.
Dört tane kart bulduk.
Wow.
Beleşe atmışlar buraya. Ana hepsi açıyor. Aa bak.
Aa.
Şu ne? Bir yeri açtı mı?
Aa.
Yo. Burası. Bunlar. Evet, Wilson'un ağzının portresi orada her zamanki gibi duruyor. <laughs> Aa.
Aa.
Wilson! Ne oldu sana? Hayata mı küstün? Bu ne hal bebeğim, ayağa kalkar mısın? Adam hayata küsmüş daha, bunu kimse kaldıramaz bu hayatta ya.
Uyuyor uyuyor. Pis.
Adam bıkmış bıkmış, kafasını kapatmış. Baksana. Kaza olmuş burada.
Kaza mı? Hani bakayım bakayım göremedim.
Evet bu.
Bakayım göremedim.
Şurası açıldı. Metro bak. Metro orada kalmış. Buna bir şey mi oldu gene? Bu bunun başına gelince bir şeyler oturuyor ağlıyor. Bu hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Yusra bak. Buradan buraya gidiyoruz oğlum. Tren nerede? Biz kendimiz mi gideceğiz buraları?
Aa.
Bakalım nasıl olacak bu iş. Aha.
Aa.
Burası var.
İki.
Burası var.
İkinci bölüm.
Buranın kapısı. İkinci yer burası herhalde. Aynen.
Lot.
Aynen iki. Şurası açıyor herhalde. Ee. Ha şimdi açtı. Tamam, bunun altında bir şey var mı? Aç şunu ya.
Yok.
Şunu da at. İşe yararsa buradan gelip alacağız. Ya.
Ya Wilson alır kaçırırsa?
Ana a.
Aa.
Dört tane anahtar renkli renkli. Yusra parlıyor. Çok kolay. Çok aha birincisini bulduk.
Bu, buradan bulacağız. Ah.
Çok kolay. Birincisini bulduk. Parlıyorlar ya. Bir şey yok bunda. Tamam ver bakayım canım. Şöyle at. Rengimiz karardı.
Karanlık oldu.
Karanlık oldu evet. Bir de kart bulacağız. Şöyle bakalım. Üst taraflara anahtar koydularsa işimiz bittiği andır bebeğim. Tamam mı? Acayip değişik bir bölüm değil mi? Oynadığımız hiçbir Hello Neighbor'a benzemiyor sanki. Aç bakayım şurayı, neymiş bu? Oba.
Oo.
Şurada ne var? Aa bu ne?
Ah.
Aa kart.
Ah. Ne kartı?
Buranın kartı. Yeşil oldu tamam. Bunu da bulduk. Onu da at yere. Şimdi aha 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 aha.
Oo.
Sen gel bakayım buraya tamam.
Bu da çok kolaydı.
Oğlum bu nasıl bir anahtar?
Anahtar.
Yusra bu anahtar süper değil mi?
Çok güzel.
Şunu ver bakayım sen. Tamam iki. Bir tane daha var herhalde.
İki anahtar.
Şunları açalım ya, elimizden çıkartalım. Bunları açmamız lazım. Tamam yeşili açtı. Şöyle anahtarım olsa efsane olurdu ya.
Mavi. Ya çok güzelim.
Ay.
Şimdi karşıda bir kapı var. Aşağıda.
Aşağı anahtar.
Aa, kırmızı bir şey var.
Kırmızı. Kırmızı anahtar.
Tamam. Şu karşıda da bir şey var. Aa, niye çıkamadık?
Kırmızı anahtar var orada.
Kırmızı anahtarı gördüm ben de. Dur bakayım, gel bakayım canım sen buraya. Kırmızı anahtarı da aldık şimdi. Hadi bakayım yukarıya. Kapı açılacak mı? Açıyorum. Oo, hazır mısın?
Oo, hazırım.
Ana!
Bu ne?
Yusra bu ne? Oğlum. Anam adama bir şey de olmuyor. Bu demirden atalım şu kafasına. Ohoho, elmaya bak, demirden harbiden ha. Şu karşıda bir şey vardı.
Ne güzel şarkı çalıyordu.
Biz orayı açtık da tebrik etti bizi açtığı, açtığımız için.
Ne için açtık ki?
Ya düştük, bilemiyorum ki kızım neye açtığımızı ya. Hiçbir şey yokmuş içeride ya. Tamam.
Uh.
Şu karşıda bir şey var. Ha!
Uh.
Şu bir şey.
Aa.
Anam anahtar. Kapı açılıyor mu?
Tablo.
Ya.
Tabloyu kaldır oradan.
Kalkmadı kızım. Dokundum kalkmadı. O zaman bak şöyle yapacağız. Bu anahtarı buraya koyalım. Tamam, bunun anahtar olduğunu unutma, tamam mı? Zaten normal kitap gibi cildi değil yani, farklı. Şimdi devam edelim. Abi bu nasıl bir metro böyle gittikçe gidiyor.
Düşünsene. Düşünsene be.
Vay canına. Buraya ne olmuş? Su basmış. Aa, levye. Bunu nereden açacağız? Aha. Açıldı mı?
Aa.
Oba, işte bu. Süper. Gel buraya gel. Oğlum aşağıya bakalım. Aa, ova.
Açarsan da oraya su gider.
Yusra şuraya bak.
Oo.
Ne?
Açarsan da oraya su gider.
Bakacağız.
Aa, orada da varmış.
Şimdi oğlum şunları ver bakayım bana. Şunu şöyle... Oğlum beni niye almıyorsun içeriye sen? Bak ben sinirlenirim ha. Al beni içeriye. Evet. Wilson hiç hareket etmiyor ama. Çık yukarı. Tamam. E.
Oo.
Aa, buradan gel diyor. Şurada bir şey var. Bak.
Uçacağız ona. Gibi.
Şurada bir şey gördüm oğlum. Nasıl bir bölüm bu böyle ya?
<laughs> Çok değişik.
Ya şu ana kadar gördüğüm en değişik Hello Neighbor modu. Şuradan düşmeden.
Buraya para var ya.
Anam aşağıda pervane dönüyor. Şunu alacağız kesin.
Ay.
O zaman biz böyle yavaş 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 inelim. Sakın aşağı düşme yavrum. Ver şunu bana.
Yoksa hayatımız döner.
Anahtar. Allah Allah.
Ya bu nasıl bir bölüm ya?
Çık şuradan güzelce. Bak şöyle çıkacaksın.
Dünyada anahtar olsaymış.
Şöyle çıkacaksın. Çık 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 çık. Arkana bile bakma. Hop.
Dünyada anahtar olsaymış.
Evet çok güzel. Hayır ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk. Anahtarmış kızım bu.
Nasıl?
Kızım bak işte bak. Bu levye, bu da anahtar.
Oo.
Çok garip bir şey ama anahtar işte. <laughs> İn aşağıya. Tamam. Ama bak bunu kaybetmememiz lazım. Sen ciddi olamazsın. Hala mı devam ediyor?
Nasıl? Oo, yok artık.
O kadar olamaz yahu. Nereye kadar gidecek bu böyle? Aa burayı kapatmışlar.
Aa.
Bunları açacak mıyız?
Aa.
Ben anladım. Wilson burayı evi yapmış.
Ev mi?
Evi yapmış Wilson burayı. Kızım bak çiçekler dikmiş. Burada bir kapı var.
Ya dünya, dünyayı satın alsın istiyorsan Wilson ya. Her yerden ev değiştiriyor artık.
Adam artık insanlardan bıkmış, metroya girmiş. Buralarda ne var? Buralarda bir şey yok. Gireyim içeri.
Gir. Oo.
O ne ya?
Oo.
Anam anam anam, ben sana ne dedim?
Yok artık.
Adam buraya ev yapmış. Hadi oğlum düzgünce inelim şuradan aşağı, düşmek istemiyorum. Bu ne oğlum? Yılan gibi kıvrılıyor. Bölüme bak. Aha karşıda bir şey var.
Karşı atlayacağız.
Karşıda. Karşıya mı atlayacağız? Ciddi misin?
Ciddiyim.
Nasıl atlayacağız ya? Şuradan atlayayım o zaman. Şöyle geleyim atlayayım mı?
Tamam.
Ay kalbim duruyordu.
Uçtum resmen.
Hadi oğlum düzgünce çık bak, düzgünce.
Oo, aşağıda bir şey var.
Kızım demin gördük onu. Bu sona doğru gidiyor mu acaba? Oğlum bu adam metronun var ya girilmeyen kısmını ev yapmış. Ev. Ev çık canım.
Yok artık.
Çık. Çık, çok çok güzel çıktık, tamam.
Oo.
Ayda bu da nesi?
Wilson nasıl bir ev yapmış buraya?
Aha!
Ah! İki Wilson.
İki Wilson mu?
İkizi mi var?
Bu dünyada kaç tane Wilson var? Hepsi buraya mı yerleşmiş yoksa?
Ya.
İçine saklanıyorsun. Yukarıdaki kapıyı açacağız. Burası. Şuradan bir şey fırlatacağım şuna bakayım. O çocuk acından ölecek Wilson. Dolabına yığmışsın da bir tane içecek veremedim çocuğa. Oğlum al kap. Neredesin? Al şunu. Vallahi bir şey diyeceğim olmayacak şimdi.
Aşağı atlasana.
İnsan bir teşekkür eder ya.
Aşağı atla.
Aşağı atlarsak büyük ihtimal ölürüz. O yüzden burada yapacağımız farklı görevler olabilir. Aha aha.
Anahtar! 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 Anahtar gördüm.
Nerede gördün?
Bak. Aa, değilmiş.
Tekerlek ya. Şunlara şey fırlatacağız kızım. Wilson uyanmazsa iyi. Şşt, bebeğim sen güzelce uyu tamam mı? Göbeğe bak. Anam göbek yapmış Wilson.
Woo.
Wilson bu ne oğlum? Kabartma tozu battılar. Burası nasıl böyle kabardı? <laughs> Ekmeği atamam. Ekmeği oyunda olsa atmak istemiyorum. Ne oldu? Şunu bırak. Şunu da bırak. Bak bunlar bizim için önemli.
Ho!
Buradan çıkacağız. At oğlum.
Neden atacağız?
Şunlardan birisi şu kapıyla bağlantılı olabilir. Yok artık. Tek tek devirecek halimiz yok ki, değil mi? Tek tek devirecekmişiz ama baksana.
Evet.
Hiçbir de inmiyor aşağıya. Şöyle toplu bir vuruş yok mu? Şöyle duvardan şöyle. Hadi oğlum. Şu. De bakalım. O işte bu be. En sonunda iki tane indi.
Aa.
Şu. Şu.
Baba, biz metronun gitmesini mi sağlayacağız?
Üstünde çeşme de yok burada. Kızım bilmiyorum, bakacağız. O kapı var, o kapıyı açacağız biz. Ama güzel bölümmüş biliyor musun? Çok garip bir bölüm hem de.
Buradan çıkmaya mı çalışacağız?
Acayip arkadaşlar, beğeniye yüklenin lütfen. Göre kızım bunu kala kala buna kaldık. Bence bu. Fırlatıyorum. Evet işte bu. Ses de geldi zaten. Ana. Tamam bu bir. Şunu ver.
İki.
İkinci anahtar. Eyvahlar olsun, ayva yedik.
Eyvahlar olsun.
Şimdi buradan nasıl geri döneceğiz? Şuradan şöyle inelim. Bak şöyle.
Da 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 da.
Aha da çok güzel indim. Şimdi şuradan.
Öyle.
Hayır.
<laughs>
Oğlum nasıl o kadar zıpladın?
Bak var.
Üstümüzeler mi?
Evet.
Tamam şimdi buradan çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz. Hop. Korkuyorum ha, ne olur ne olmaz. Belki bir tren miren gelir. Tamam. Çok güzel açtı bir.
Bir.
Bu ne ya saçmalık.
İki.
Bu ne oğlum, bu boru bildiğin açıyor. Aa.
Aa.
Aa bura niye yeşil yanmıyor? Kartlar nerede?
Katlar mı?
Yapma gözünü seveyim. Onu açmamışız biz. Kartları nereye attık?
Nerede biliyor musun? Hani kitap kart var ya, kitap kart.
Tamam. Bu, bu anahtar bu. Diğer kartları biz nereye attık?
Attık ya.
Bak burada kart. Hepsini sallamışız sağa sola.
Bak.
İnşallah buluruz.
Burada.
Bir tane daha ver. Vermiyor. Şu levyeyi at.
Aa.
Şunu ver bana. Orayı açmamışız ya. Hemen gidelim açalım. Bakalım bizi ne bekliyor. Bu aslında var ya çok eski bir mod biliyor musun? Yenilemişler bu modu. Ne olur aç. Çok güzel açtı. Evet. Hazır mısın? Bak kitap.
Da.
Aa, bak burada boru, anahtar ve kitabı gösteriyor. Çok iyi.
<gasps> Yuh.
Oo, metronun iletişim merkezine geldik. Hey yavru bey. Gençler hani çalışanlar nerede? Terk edilmiş metro burası ya. Baksana. Ha bak. Küçük kardeş ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Ne anlatıyorsun lan? Şşş. Sen ne konuşuyorsun küçücük boyunda? Anlamıyorum, vızır vızır bir şeyler diyorsun. He? Telefon aç diyor herhalde. Ver şu telefonu.
Ha.
Aa, bitti. Oyunumuz bitti. Herhalde devamı gelecek. Bunu tekrardan güncellemişler. Ben beğendim ama çok garip bir oyundu. İnşallah bir sonraki bölümde iki tane Wilson olur da on numara bir oyun olur. Arkadaşlar Subway yani metroda Hello Neighbor'ın peşindeydik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben bir abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.